Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi dörtgenlerle ilgili ikinci videomuz dörtgende uzunluk videosuna başlayacağız. Bu dörtgende uzunluğa bakarken öncelikle bu çevre A B C D'nin A artı B artı C artı D olduğunu bilelim. Onun dışında dörtgende uzunluğa bakarken bir dörtgenin köşeleri dik kesişiyorsa eğer, köşeleri demişim, köşegenleri olacak bu. Köşegenleri dik kesişiyorsa, şu köşegendir, şu da bir köşegendir. Eğer bu köşegenler dik kesişiyorsa şu şekilde bağıntı kurabilirim uzunluklarla, kenar uzunluklarıyla A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare diye. Yani çaprazların kareleri toplamları birbirine eşittir. Ama ne zaman olur bu? Köşegenler dik kesişiyorsa. Bu da nereden geliyor? Mesela buraya x yerim, buraya y derim. Pisagor bağıntısı kullanırım. Şuradan bir bağıntı gelir. Aynı şeyi şurada bir Pisagor uygularım. Şurada da, şurada da uygularım. Ondan sonra bunları düzenlerim. En son gelecek ifade şudur. A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare. Bunun ispatını yapmaya gerek duymadım. O yüzden geçiyorum bunu. Diğerine baktığımızda da şu şekilden doğuyor aslında bu. Bunun önceki halini şöyle düşünebilirim. Bakın üstünü karalamadan şöyle konuşalım. Bunun karesi artı bunun karesi yine çaprazlar bakın. Bunun karesi artı bunun karesine eşittir. Bak şunun simetriğini alıyorum. Şuradaki küçük üçgenin simetriğini alıyorum. Şu şekilde simetriğini aldım. Baktığınız zaman şunu görmeyin artık. Şurası A, şurası B oldu. Şunun aynısı çıktı. Bakın yine karşılıklı kareler toplamları birbirine eşittir diyeceğiz. Onun dışında kenarlarına göre özel üçgenler şu andan itibaren her türlü kullanacağız. Bakın şurada diklik gördük mesela. Belki burada şurayı yedi vermişti. Şurayı yirmi dört vermişti. Burayı ben yirmi beş bulacaktım mesela. Hani e, özel üçgenleri bilsek iyi olacak. üçün üç K, dört K, beş K şeklindeki özel üçgenler, beş K, on iki K, on üç K şeklindeki özel üçgenler, sekiz K, on beş K, on yedi K şeklindeki özel üçgenler, yedi K, yirmi dört K ve yirmi beş K şeklindeki özel üçgenler. yedi, yirmi dört, yirmi beş. Mesela bunun iki katını aldım. on dört, kırk sekiz, elli. Ya da sekiz, on beş, on yedi. Bunu, buna aşinasınız zaten. Bunun iki katını düşünelim. on altı, otuz, otuz dört, beş, on iki, on üç, on, yirmi dört, yirmi altı gibi. Yani katlarını düşünmek lazım. Bakın şurada diklik vermiş. Adamın sana şuradan bir kenar ortay çıkartmayacağı ne malum? Çıkartırsa ne olacak burada? Bir muhteşem üçlü olacak. Muhteşem üçlüyü de bileceğiz. Muhteşem üçlü neydi? Şu bir diklik, şu üç tane eşitlik. Bu dördünden herhangi üç tanesi verilmişse muhteşem üçlü vardır deriz. Mesela bana şu üçünü verdi. O zaman diktir derim. Ya da bana şunu verdi. Şurayı dik verdi. Şöyle şu ikisine eşit verdi. O zaman derim ki burası da eşittir. Onun dışında özel açılı üçgenler. otuzun gördüğü A iken altmışın gördüğü A kök üçtür. Yani otuzun gördüğünün kök üç katıdır. doksanın gördüğü de otuzun gördüğünün iki katıdır. Burada temel otuzdur.
Sana altmışın gördüğü verilirse altmışın gördüğünden senin otuzun gördüğüne gitmen lazım. E nasıl gideceksin? otuzun gördüğü verilmişken altmışın gördüğünü bulmak için kök üçle çarpıyorsan terse gitmek için de bu sefer kök üçe bölmen lazım. O şekilde geri gitmek lazım. Burada da doksan kırk beş kırk beş üçgeni var. Burada kırk beşin gördüğünü A dersem doksanın gördüğü A kök iki olacak. Özel açılı üçgen. Onun dışında mesela şöyle bir üçgen de var aslında. K, iki K. Bu gerçi kenarlarına göre girecek de K kök beş şeklinde. Biri diğerinin iki katıysa diklerden küçük olanın kök beş katıdır diğeri şeklinde bir kural verebiliriz. Evet, şimdi açı kenar bağıntısı ile ilgili uzunluk kuralları demişim. Aslında bunları soru üzerinde göstersem de olacaktı ama yine de biz formülize etmiş olalım. Tabii siz bunları formül olarak değil, bence çok çok önemli. Bunları kendimiz üçgenlerden yapmaya çalışalım. Şimdi bize x'in alabileceği değer aralığını bulalım demiş. X'in alabileceği değer aralığı demek açı kenar bağıntısına gitmek demektir aslında. E, baktığınız zaman bunlar da orta noktayla ilgili sorular aslında. Orta noktayla ilgili sorulardır. Ona da dikkat etmek lazım. A E ile E C birbirine eşit demiş. Bakın ben E'nin orta nokta olduğunu biliyorum. D F ile F B'nin de birbirine eşit olduğunu söylemiş. Demek ki burası da orta noktadır. Şimdi şunu hatırlayalım bir. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor zaten. Şimdi biz şununla şunun eşit olduğunu ve şununla şunun eşit olduğunu söylersek, yani şuradaki oranların aynısı burada varsa şununla şu birbirine paraleldir. Aynı zamanda bununla bu eşit, bununla da bu eşit olduğuna göre burası orta tabandır. Orta tabanda da A'ya iki A şeklinde bir bağıntı vardır. Bizim için çok çok önemli bir bağıntıdır bu. Şimdi ben x'in aralığını bulabilmek için şunu yapmam gerekecek. Aslında şu kurala gitmem gerekecek. O kuralı nasıl düşüneceğim? Hemen onu şöyle değişik renkli kalemlerle. Bakın bana E'nin orta nokta olduğunu söylüyor değil mi? Yani E C şurası olsun. Şurası da E A olur. Yani şunla şu birbirine eşitmiş. E şimdi ben gelip şuradan bir tane bak şunun tam orta noktasına denk gelecek şekilde bir doğru çizsem. Tam orta noktasının burası olduğunu farz etmiş oldum. Bakın şu şeklin aynısı çıkmadı mı? Eşit eşit, eşit eşit. Bak bunun aynısı çıktı. E burası A iken burası bak burası büyük olandır. Şurası daha küçük olan yarısı kadar. Yani şurası A bölü iki kadar olacak mı? Onun dışında bak aynı şeyi bir de bu tarafta yapacağım. Bak C'yi gördün mü? C, C kenarı burada. Buna paralel çizeceğim. Bak burasının tam orta nokta olduğunu biliyorum. F'nin tam orta nokta olduğunu biliyorum. Şunu şuradan çizdiğim zaman, hatta ben size biraz daha netleştirmek adına şöyle bak şunla şunun birbirine eşit olduğunu biliyorum. Şunla da şu birbirine eşit. E dolayısıyla şunun aynısı var yine. Burası C iken o zaman şurası da C bölü iki kadar olacaktır. Bakın şimdi üçgen eşitsizliğini kullanıyorum. X dediğim Ne ile ne arasında? Ee, bunların ikisinin toplamı, farz ediyorum ki A büyüktür C olsun. Dolayısıyla A bölü iki daha büyük olur. A bölü iki eksi C bölü iki küçüktür X, o da küçüktür. Bunların toplamları A bölü iki artı C bölü iki. Üçgen eşitsizliğini de hatırlayalım burada. Hatırlamayanlar vardır belki. Şuradaki Z kenarı X eksi Y ile X artı Y arasında da ben X'i daha büyük kabul ettim bu arada. Mutlak değer için almamak için yapıyorum. Şimdi burada da onu yapmış oldum. A bölü ikiden C bölü ikiyi çıkarttım. A'yı da C'den daha büyük kabul ederek bir de A bölü iki ile C bölü iki topladım. İkisinin arasındadır dedim X kenarı. Dolayısıyla bunu şu şekilde tek parça halinde yazarsam A artı C bölü iki oldu. Yani bana şöyle bir şekilde X'in alabileceği orta nokta sorularında tabii bunlar. X'in alabileceği aralık nedir diye sorarsa A eksi C bölü iki ile A artı C bölü iki arasında derim. Ancak bunu tavsiye etmiyorum. Zaten soruyu çözerken ben şunu yapacağım. Yine bu şekilleri çizeceğim. Size bu şekilde anlatmaya çalışacağım orta taban üzerinden. Bak yine X'in değer aralığını sormuş. Yine A ve C vermiş. Biz yine bunun üzerinden düşüneceğiz. Bak burada bir herhangi bir köşegen vermemiş bana. Ben gidiyorum bir tane köşegen çiziyorum buradan. Şimdi buradan bir tane köşegen çizdim. Farz ediyorum ki orta nokta şurası olsun. Ben bilmiyorum orta noktanın neresi olduğunu ama orta nokta orası olsun. Şimdi x dediğim kenar şurası. Şimdi ben gelip şuradan, hani burayı orta nokta kabul ettim ya, şurasıyla şurası birbirine eşit çıktı. Yani şöyle bir şey oldu. Ben size onu da şöyle çizeyim. Bakın şöyle bir üçgen çıktı. Şu üçgeni çiziyorum. Şurasıyla şurası, şöyle şunla şunla şu birbirine eşit, şunla şu birbirine eşit, şurası C. E burası C ise burası büyük o taraf. O zaman burası C bölü iki olur mu? Bak aynı işi bu diğer tarafta yapıyorum. Diğer tarafta yaparsam bu sefer buradan çizeceğim. Madem ki orta nokta burası. Bak bu sefer de şöyle bir şey oluştu burada. E şunla şu birbirine eşit. Şunla da şu birbirine eşit. Yine orta nokta. E burası A iken burası A bölü iki olacak. Bak şöyle bir şey oldu. Şimdi bana x'in aralığını sormuyor mu? Yani bakın şöyle bir üçgen çıktı. Şurası A bölü iki. Şurası C bölü iki. Şurası X. X'in aralığı nedir diye soruyor. O zaman şöyle diyeceğim. Büyük olanı yine A diye kabul ediyorum ben. A eksi C bölü iki ile A artı C bölü iki. Yalnız bunu yazarken bir hata yaptım şu an. Ben orta nokta seçerken şu orta noktayı şu orta noktayı buraya seçtim ya. Ya burası olsaydı? Burası olsaydı bu sefer şu ikisi, bak şu yeşil şurayı tam şuraya gelmiş olacaktı. Şuraya gelmiş olacaktı. Şu da turuncu da tam şuraya gelmiş olacaktı. Şöyle doğrusal bir şey olacaktı. Yani x aslında bu ikisinin toplamına da eşit olabilir. Dolayısıyla buraya bir dahillik koyacağım. Yani benim kuralım artık bu. İlla kural vermek gerekirse. Ama mantık olarak bence şunları kullanarak kendimiz çözelim ki hem üçgen kuralları da pekişmiş olsun. Onları hatırlamış olalım. Kesinlikle şeyi tavsiye etmiyorum. Yani böyle hani ezberlemeyi falan tavsiye etmiyorum. Ee, Bu şekilde ilerlersek daha rahat olacak bizim için. Ee, bir de uzunlukla ilgili şöyle kurallarımız olacak. Onu da evet burada bir hazırlık yapmışım bununla ilgili. Şimdi baktığınız zaman hatta şunu önünüze koyayım. Bakın neler yazmışım. K, L, M, N bulundukları kenarların orta noktaları demişim. Burada <clears throat> K, L, M, N bakın şuradaki turuncu çizdiğim bir paralel kenardır şeklinde yazmışım. Onun dışında A C ile B D birbirine eşit ise K, L, M, N bir eşkenar dörtgendir yazmışım falan falan şeklinde ilerliyor. Şimdi ben burada şöyle şu da önümde dursun. Şimdi bakın arkadaşlar, biraz önceki o orta taban muhabbetine gideceğiz burada. Eşit, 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 eşit. O zaman şu ikisi birbirine paraleldir diyebilirim ben. Hani birebir oran var. Burada da birebir oran var. Bu oranlar varsa bu ikisi birbirine paraleldir. Şuraya baktığım zaman yine bununla bu birbirine eşit. Bununla bu birbirine eşit. Dolayısıyla bununla da bu paralel. E şimdi bu üçü birbirine paralel çıktı. Dolayısıyla şununla şu birbirine paralel oldu. Bak aynı şeyi şunda yapıyorum. E şimdi bak birebir birebir. Şununla şu birbirine paralel. Onun dışında yine aynı şey birebir birebir. Şununla da şu birbirine paralel. E dolayısıyla ne oldu şimdi? Şunun üçü birbirine paralel oldu. Dolayısıyla şununla da şu paralel oldu. Yani şununla şu birbirine paralel, şununla da şu birbirine paralel oldu. E böyle olunca bunun ismi işte paralel kenardır. Şununla şu paralel, şununla da şu paralel. Bunları birleşince bu bir paralel kenar olmuş oluyor. Hatırlatma yapmışım. Zaten biraz önce bunu anlatmıştık. Burası A iken burası iki A kadar olacak. Bize özel olarak birebir şeklinde oran vermek zorunda değil. O zaman da şöyle yapacağım. iki K bölü tamamı iki K bölü beş K. Buraya da A B dersem A'nın B'ye oranına eşittir. Hatta pratik olarak şöyle yapabilirim. iki K iki M'ye denk geldi. beş K beş M'ye denk geldi şeklinde söyleyebilirim. Hani direkt yazabilirim. Çünkü küçük üçgen büyük üçgen şeklinde yapıyorum. Bazen şekli böyle ters veriyorlar. Adam gidiyor şu yukarıdan başlıyor. Şunun tamamının oranı diye. Hayır arkadaşlar, o birleşen yerde başlayacaksınız. Üçgen olan kısımdan başlayacaksınız. Bunu unutmayalım. Paralel kenar karşılıklı kenarları birbirine paralel olan dörtgene deniliyor. Bunda karşılıklı açılar da birbirine eşittir. Burada U kuralı vardır. Kenarlar birbirine eşit olmak zorunda değil. Özel olarak eşit olursa bunun ismi işte eşkenar dörtgen oluyor. Yani bütün kenarlar birbirine eşitse bu sefer ismi eşkenar dörtgen olacak. Onun dışında dikdörtgenin ne olduğunu biliyorsunuz zaten. A'ya B şeklinde kenarları vardır. Şu da kare. Her kare aynı zamanda bir dikdörtgendir. Bakın köşeleri dik, e, kenarları hepsi birbirine eşit. E, bu bir kare oldu. Şimdi şuraya baktığımızda Ee, şuraya baktığımızda paralelliklerden bahsettik. Onun dışında şeyden bahsedelim. Ben şimdi şuraya A kadardır dersem burası da iki A kadar olacak. Hani orta tabandı ya. Aynı şeyi burada yapayım. E bu sefer burası iki A kadarken yine birebir oranlar var. Dolayısıyla şurası da A kadar olacak. Onun dışında şuraya baktığımızda ben şuraya B kadardır desem şurası iki B kadar olacak. E burası iki B kadarsa yine birebir birebir şeklinde olan var. O zaman da şurası B kadar olacak. Yani şurasını B kadar seçmiş oldum. Şurayı B kadar seçmiş oldum. Şurasını A kadar, şurasını A kadar. Bu arada A C dediğim iki A kadar, B D dediğim iki B kadar. Bakın ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Çevre K M L N. K M L N. Bunun çevresi iki A artı iki B midir? Evet. E peki A C iki A, B D iki B değil miydi? Evet. O zaman çevre K M L N eğer orta noktalar şeklinde birleşiyorsa şunu söyleyebilirim. A C artı B D şeklinde olacaktır. Onun dışında ne söyleyebilirim? Onun dışında ne söyleyebilirim? He, şimdi biz şunun bir paralel kenar olduğunu söyledik. Paralel kenar. Ee, buradaki K L M N bir paralel kenar. Şimdi farz et ki şu A C ile B D birbirine eşit olsaydı. Şununla şu birbirine eşit olsaydı. Yani burası iki A iken bu iki B değil de iki A olsaydı. Bu iki A olunca bu da A olacaktı. Dolayısıyla bu da A olacaktı. Yani şuradaki B'ler aslında ne olacaktı o zaman? A olacaktı. Yani A C eşittir B D ise K L M N bir eşkenar dörtgen olurdu. Çünkü hepsi birbirine eşit çıkacaktı. Onun dışında eğer ki açı verilirse bana, bu ikisinin arasında şöyle bir açı verdi diyelim. Şurayı doksan verdi. E farz et ki orası doksan. Şimdi biz bunların bir paralel kenar olduğunu söylemiştik. Yani şununla şu birbirine paralel. Burası doksan iken şurası da doksan olmayacak mı? Paralellikten dolayı U kuralı vardır. İkisinin toplamı yüz seksen olacak. Aynı şey şurada geçerli. Bak şunlar da birbirine paraleldi. Şuralarda da geçerli. Yani şöyle bir şey oldu. Burası A, burası B kadar olan bir dikdörtgen olmuş oldu. Yine özel olarak şu ikisi birbirine eşit olsaydı, yani burası iki A kadar, burası iki B kadar olsaydı bu sefer de ne olacaktı? Yine ee, burası iki A, burası iki B değil de burası da iki A olsaydı bu sefer arada çıkan dikliklerden dolayı ne olacaktı? Bir kare olacaktı. Ben kuralları sizin önünüze koyuyorum. Benim anlattığım şekliyle bilirseniz bunu, inanın bana çok kolaydır, çok rahattır. Ee, bunları bu şekilde bilmek lazım. Bunlar e, video başlayalı on beş dakika olmuş. E, bu konu anlatımı olarak kalsın. Bir dahaki videoda soru çözümü yapmış olacağız. E, kolay gelsin.